Allah'ın rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun çok değerli arkadaşlar. 2019 yılı Kur'an Bilgisi Tefsir Usulü MPSTS sorusu 9. Müfessirler arasında Osmanlı Devleti'nde Şeyhülislamlık görevini yapan, dirayet türünde İrşadül Akl-ı Selim adlı bir tefsir yazan, ahkamla ilgili ayetlerde Hanefi fıkhını öne çıkaran, Zemahşeri ve Beyzavi'nin tefsirlerinden çokça istifade eden alim aşağıdakilerden hangisidir? A. Elmalılı Hamdi Yazır, B. Ebu's-Suud Efendi, C. Mehmet Vehbi Efendi, D. İsmail Hakkı Bursavi, E. Ömer Nasuhi Bilmen. Doğru seçenek B seçeneğidir. Kardeşlerim, bir soruyu çözebilmek için öncelikle o sorunun anahtar kelimelerini yakalamamız lazım. Burada müfessirleri vermiş, müfessirlerle ilgili yukarıda seçenek vermiş. O seçeneklere bakarak o seçeneklerin hangi müfessire ait olduğunu bizden istiyor ÖSYM. Bu müfessir Osmanlı döneminde yaşamış, Şeyhülislamlık yapmış, dirayet türünden tefsir yazmış, yazmış olduğu tefsir İrşadül Aklı Selim'miş, ahkamla ilgili ayetlerde Hanefi fıkhını öne çıkartmış, Zemahşeri ve Beyzavi'nin tefsirlerinden yararlanmış. Bu kişi kimdir? Bu müfessir kimdir diyor. Dört tane seçenekten bir tanesini, iki tanesini bilsek bizi doğru hedefe götürür. Bu seçenek Ebu's-Suud Efendi'dir. Diyanet İşleri Başkanlığı din görevlileri ve adayları için sorulu cevaplı DHPT ve MPST isimli kitapta Ebu's-Suud ile ilgili şu bilgiler yer almaktadır. Başlıca dirayet tefsirleri nelerdir ve müellifleri kimlerdir diye bir soru sorulmuş. Bu sorunun altında 20'ye yakın tefsir ve müellifi yer almaktadır. Bize lazım olan ise Ebu's-Suud Efendi ve eseri olan İrşadül Aklı Selim. Yine soruda Ebu's-Suud Efendi ile ilgili Osmanlı döneminde yaşamış ve Şeyhülislamlık yapmış. Kanuni Sultan Süleyman zamanında ve 2. Selim dönemlerinde. Yine bu Ebu's-Suud Efendi Zemahşeri ve Beyzavi'nin tefsirlerinden yararlanmış. Yine Ebu's-Suud Efendi'ye, bu tefsir müellifine Numan Sani, 2. Ebu Hanife lakabını vermişler. Ebu's-Suud Efendi mezhep olarak Maturidi mezhebini takip etmiş. Bildiğiniz gibi kardeşlerim, Hanefiler Maturidi'yi, Şafi, Maliki ve Hanbali ise Eşari mezhebine mensuptur genel olarak. 8 set halinde hazırlanan Külliyet serisi kitabın içinde 5. kitapta şu bilgiler yer almaktadır. Ebu's-Suud Efendi ile ilgili. Ebu's-Suud Efendi Osmanlı döneminde yaşamış, Şeyhülislamlık yapmış, İrşad-ı Aklim Selim diye eser yazmış, Keşşaf Envarut Tanzil isimli tefsirlerden yararlanmış. Keşşaf Zemahşeri'ye ait, Envarut Tenzil ise Beyzavi'ye aittir. Yine bu kitap soru hazırlamış. Sorunun içerisine baktığımızda İrşadül Aklı Selim eseri diyor kime ait diye buna benzer bir soru. Ebu's-Suud Efendi cevap seçeneği de. Kardeşlerim, ÖSYM'nin sorusu ile bu hazırlanan kitaptaki kelimeciklere, ifadelere, sözcüklere, kavramlara bir baktığımızda birebir aynı olduğunu görürüz. İrşadül Aklı Selim, İrşadül Aklı Selim, Şeyhülislamlık, Beyzavi ve Zemahşeri, Beyzavi ve Zemahşeri, Hanefi fıkhını öne çıkartmak, işte ikinci Numan, Maturidi mezhebine ait olması, bu konuyu okuyan, bu kitabımızdaki bu konuları okuyan bu soruyu rahatlıkla %100 oranında çözer. 8 set halinde hazırlanan kitapla ÖSYM'nin sorularını bir karşılaştırdığımızda %100 aynı olduğunu görmekteyiz. Ve kitabımız Ebu's-Suud Efendi ile ilgili bir soru sormuş. ÖSYM de aynı şekilde bir soru sormuş.
Şeyhülislamlık yaptığını ÖSYM sormuş. Bu kitaba baktığımızda aynı şekilde Şeyhülislamlık yaptığını, İrşadü'l-Akli's-Selim ismi adı altında bir tefsir yazdığını, hazırlanan bu 8 setlik kitapta da İrşadül Aklı Selim ile ilgili bir kitap yazdığını, Hanefi fıkhından faydalandığını, yine Hanefi fıkhından faydalandığını, Zemahşeri ve Beyzavi'nin tefsirlerinden etkilendiğini ve faydalandığını, aynı bu kitapta da Zemahşeri ve Beyzavi'nin tefsirlerinden faydalandığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Kardeşlerim, biz bunları karşılaştırırken ne bir kelime ekledik, ne bir kelime çıkarttık. Bu kitapta ne yazıyorsa noktasına virgülüne kadar aynı kopyala yapıştır yaptık ve sadece sizler karşılaştırasınız, kitapların ne kadar kıymetli ve değerli olduğunu fark edesiniz diye böyle bir çalışma yaptık.